Aracımız Fiat Ducato iki bin on yedi model. Amortisör değişimi yapıyoruz. Amortisör için torpitonun bir kısmı alınıyor. Buradan üç tane civatımız var, onları söküyoruz. Diğer tarafta aynı şekilde. Bu taraf sökülmemiş vaziyette. Torpitonun kapağı var. Kapağını alıyoruz. Şuradaki beynin üç civatasını söküp bir, iki, üç civatayı söküp şuradaki fişleri çıkartınca bura açılıyor. Ali Ustam da şimdi.
Evet, çıkan amortisörümüz ortada. Durumu çok kötü. Görüyorsunuz.
Sesi duydunuz. Bu amortisör patlamış.
Takozlarını da görüyorsunuz. Bilyaların içi hep su toprak oluşmuş. Takozu da değiştiriyoruz. Yeni amortisörümüz. Yeni takozumuz. Şimdi montajına geçiyoruz.
Şimdi kurt ağzından şuradan tuttuk. Alt taraftan tutmuyoruz. Nedenini de söyleyelim. Buraya iz yapmaz. Yani alt tarafı çalıştığı için e, alt tarafa iz yapabileceğinden dolayı en yukarıdan tutuyoruz. Çalışmayan yerinden iz yapmıyor. Yayımız oturma yeri doğru yerde. Öbür tarafta zaten komple dönüyor bu başı. Montajımız bitti amortisör. Şimdi yerine monte edeceğiz. Amortisörümüzü sıkıyoruz. Üst takozunu. Ali Ustam sıkıyor. Ali Can Ustam daha doğrusu. Yine amortisörümüz.